üç bin, üç bin fotoğrafımız var şu anda. yirmi yirmi beş senedir biriktirdim ben bu fotoğrafları. Gelen müşterilerden, gelen arkadaşlardan, gelen memur arkadaşlardan birer fotoğraf istedim. Sağ olsunlar onlar da kırmadılar. Böyle bir hobimiz var. Yani yok yok. Biz sizler yoksunuz burada. Giden nüfus müdürümüz, hmm. Halk Bankası'nın müdürü. Bu da Halk Bankası'ndaydı. Bu da öğretmen.
O
Yani bu da giden Halk Bankası'nın müdürü. Buraya gelen, dükkanıma gelen müşterilerden, memur arkadaşlardan, öğretmen arkadaşlardan istiyoruz yani fotoğrafını rica ediyoruz. Veriyorlar. Böyle bir hobimiz var. Biriktiriyoruz aşağı yukarı yirmi yirmi iki senedir bu fotoğraf albümünü biriktiriyoruz abi. Burada milletvekilinden tut, öğretmenden tut, bütün dairelerde, emniyette falan hep bütün arkadaşlarım var. üç bin fotoğrafımız var şu anda elimizde. Tabii rahmetli olanlara rahmetli yazıyoruz altlarına. Oluyor oluyor tabii. Babasının resmini isteyen oluyor. Yardımcı oluyoruz yani böyle kişilere. Evet yani babası ölmüş, fotoğrafı yok ama geliyor bana rica ediyor, veriyorum. Çektirip geri getirip iade ediyor bana babasının resmini yani. Şu masanın üzerine dizdim bir iki tane, almadı. Böyle bir şey yaptım. Kendim imal ettim bunları. O yüzden yani. Fotoğrafları almayınca bu bir parçaydı. Bunu ben alt alta böyle ilave ediyorum. Makinede diktim ben bunları. Böyle de kapladım. Böyle bir fotoğraf albümünü yaptım yani. Bir de burada şey var, yazılar var mesela kim ölmüş falancayı buluyorsun burada, sayfasını açıp sayfasını açıp buluyorsun. Yani o yani. Yani burada da yani tek tek aramıyorsun. Kim var mesela Ahmet Mehmet, onu hemen sayfasını buluyorsun, numarası var. Numarasına göre buluyorsun. Zorlanmıyorsun yani. Fotoğrafları bulmak için burada isimler var. İsimler, numaraları var. İsmini buluyorsun, numarasını buluyorsun. Bu sayfayı bulup, numarayı bulup yani kolayca ulaşabiliyorsun. Yani tek tek aramana gerek yok. Burada üç bin tane fotoğraf var. Hangi birini arayacaksın? Bu yüzden yani böyle isim yazdım. Herkesin numaraları var, şey var. Ayrı ayrı. Kolayca buluyoruz. Yani ölen kişiler de buraya yazıyorum, not alıyorum. Onlar da tekrar rahmetli diye yazıyorum altına. Kolayca buluyoruz.
Sayfayı açalım.